Oğlum, ben burada ne yapıyorum anlıyor musunuz? Var mı bir fikrin?
Ne bileyim abi ne yapıyorsun? Çok garip hareketlerim var. Sen konuşurken içimden alkışlamak bile geliyor ama söylediklerin hakkında bir fikrim yok vallahi.
Ana, işte bu lan. Aranan kan bulundu. Hadi bakayım, siz işinize bakın. Gel, otur şöyle. Bundan sonra sen benim sağ kolumsun. Adın ne koçum?
Adım Berke abi.
Lan, bu normal efendi adam adı. Bizim ortamımıza ters bu. Berke.